Ana sultanım, şahların şahı. Şu biricik kıymetlinize kimselere layık görmezken bir keçi çobanının kızına bunca düzen tertip ettiğinize göre ucunda bizim için hayli büyük bir kazanç var demektir.
Uçlarda Olcaytu Han'a layık bir torun olduğunu göstermek için mühim bir fırsat aslanım.
Efendim, Ulugan getirmiş emrinizi yerine. Civardaki tüm obaları basıp ahaliyi de kılıçtan geçirmiş. El koymuş her şeylerine.
İyi. İyi. Şimdi köşeye sıkıştın Osman.
Gene de emrettiğiniz vergi için her yana bakacaktır.
Baktığı her yerden eli boş dönecek. Obaların, Söğüt'ün, kalelerin, her yerin bütün hazinesi bizim elimizde. Ama Osman boş durmayacaktır. Bizim ondan aldıklarımızı geri almak isteyecek. Mağarada sakladığımız bol hazinesinin peşine düşecektir.
Orada Altuga ile karşılaşacak.
Osman hazineyi alacağını sanarken ağımıza düşecek ha. Ana Sultan rüzgarını estirmeye başladın.
Osman için daha büyük bir tertibim var. Ne rüzgarı? Hı. Kasırgalar estireceğim. Osman da perperişan olup yapraklarını teker teker dökecek.